Bunun manzarası karataş sahilden daha güzel anasını satayım. Dayıya bak. Kaç tane içtin anasını satayım. Şuraya bak. Bilal ben böyle iki tane içsem böyle olur mu? Helal olsun dayı.
<laughs>
Kanka, konaktan bisiklet alacağız.
Tamam.
Nasıl olacak o? Arayacağım. Fatoş çünkü bir örnek aldı. Tamam.
Biz de alalım mı?
Var mı bir sim kart?
Aa.
Oğlum akşam akşam ablalar. <laughs> Piç.
<laughs>
Oğlum biz sim dayım gidiyor.
Oo, nasıl bir manzara. Altıma işeyeceğim. Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyon.
Yap bakayım bir daha.
Yatarım var. 20 sene yatarım oğlum dur ya.
<laughs> Kaç sene yatarım.
20 sene.
<laughs>
Şaşma.
Böyle. Oğlum telefondan daha net görüyorum lan karşıyı şerefine. <laughs>
Ya.
Bakayım. Bak.
O nasıl gidiyor?
<laughs> Biz de alalım mı?
Ya. Var mı bir sim kart? Çıkartabilir miyiz?
Bir sim kart çıkartırız. Ama ta iskeleye gitmemiz lazım o merkezdeki.
Gidelim. Gidelim.
He?
Gidelim. Yapma.
<laughs> Böyle. Oğlum.